Herkese merhaba. İsimler konusundan devam ediyoruz. İsimler konusunun diğer bir alt başlığı ismin halleri. Aslında biz bu ismin hallerini sözcükte yapı konusunda görmüştük. Hala sözcükte yapıyı izlemediyseniz, sözcükte yapıyla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız şuraya bırakacağım bağlantı adresinden sözcükte yapıyla ilgili temel bilgileri, uygulamaları ve daha fazlasını bulabilirsiniz. Evet, ismin hallerinden devam ediyorum. Şimdi ismin halleri 5 başlıkta inceleniyor aslında. Ancak birinci halimize baktığımız zaman zaten birinci halimiz yalın hal. Şimdi yalın hal şu demek. İsmin hiçbir hal eki almadığı durumudur. Yani isim belirtme halini almazsa, yönelme halini almazsa, bulunma ve ayrılma hallerini almazsa aslında yalın halde oluyor. Biz yapı konusunda şundan bahsetmiştik. Yalın ve basit şey, basit kelime aynı şey değildir. Basit kelime yapım eki almamış kelimedir. Yalın kelime hiçbir hal eki almayan kelimedir. O zaman aslında bir türemiş kelimeler de yalın halde bulunabilir mi? Evet. Mesela desek ki su. Şimdi bu su basit bir kelime. Neden? Yapım eki almamış. Ama suluk deseydim bu suluk kelimesi türemiş bir kelime ve yapım eki almış. Ama sonuçta bir kelime yapım eki alsa da yapım eki almasa da şu hal eklerinden birini almazsa her türlü yalın halde değil mi? Evet. O zaman nihayetinde bu her iki kelime de aslında yalın kelime. Ama her ikisi de basit mi? Hayır. Su basit, yapım eki almadığı için, suluk türemiş, yapım eki aldığı için. O zaman şunu da tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Basit ve yalın kelimeleri bunlar eş anlamda olmayan, birbirinin karşılığı olmayan kelimelerdir. Yani basitle yalın aynı şey değildir. Bundan bahsediyoruz. Hiçbir hal eki almadığı hal yalın hal. Bunlar hal eki alınca ise belirtme hali, yönelme hali, bulunma hali ve ayrılma hali gibi halleri alabilirler. Mesela belirtme hali. Belirtme hali aslında bizim başka bir konumuzla daha alakalı. Daha doğrusu bu konu, yani ismin halleri konusu bizim başka bir dil bilgisi konumuzla daha alakalı. O da cümlenin ögeleri. Mesela biz cümlenin ögelerini konuşurken yardımcı unsurlarda, yani yardımcı ögelerde aslında neyi kimin sorusunun cevabına belirtili nesne diyeceğiz. Şimdi bak, belirtili nesne o zaman nereden geliyor? Belirtme hal eki. Demek ki biz bunu nerede görecekmişiz tekrar? Cümlenin ögeleri, belirtili nesne. Hemen hatırlatma notumu düşeyim.
Cümlenin ögeleri, belirtili nesne. Ben belirtili nesne konuşurken tekrar belirtme halekine gönderme yapıyor olacağım. Yanı sıra yönelme hali de o zaman yine cümlenin ögelerinden bir tanesi mi? Evet. Cümlenin ögelerinden yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç. Aynı şekilde yani şu cümlenin ögelerinde yer tamlayıcısı olan şey üçü aslında. Yani bulunmada, ayrılmada, yönelmede yer tamlayıcısı olarak karşıma çıkacak. Yani bu da yer tamlayıcısı, bu da yer tamlayıcısı, bu da yer tamlayıcısı olarak karşıma çıkacak. Bu ileriki konu için bir zihinsel bağlantı olsun. İleriki konuya geldiğimizde burayı tekrar hatırlamış olacağız. Belirtme hali aynı zamanda neyi, kimi, nereyi sorularının cevabını verir bize. Mesela cümle üzerinden gösterelim. Ayşe bugün pantolonu terziye vermeyi unutmuş. Şimdi burada mesela isim olarak baktığımız zaman şu an öge incelemiyoruz ya, o yüzden öge incelemeyi yapmıyorum şu anda. Öge incelerken farklı şeyler de bulabileceğiz çünkü. Mesela burada Ayşe bugün pantolonu terziye vermeyi unutmuş cümlesinde. Pantolonu ifadesi. Bakın pantolon bir isim mi? Evet. Neyi sorusunun cevabını verdi mi? Neyi terziye vermeyi unutmuş? Pantolonu. O zaman buradaki i ne oldu bakın? Belirtme haleki. Biz şunu söylemiştik. Belirtme haleki ile üçüncü tekil iyelik karışabilir demiştik. Şimdi üçüncü tekil iyelik de ı ekiydi. Belirtme haleki de ı ekiydi. Ama biz üçüncü tekil iyelik ekini nasıl ayırıyorduk? Hemen ona da örnek verelim. Pantolonu bir hayli dar gelmiş. Bak cümle bu. Pantolonu bir hayli dar gelmiş. Şimdi şu iki pantolonlu cümleyi bir beraber irdeleyelim. Şunları bir tekrar sileyim. Bir tane pantolonlu cümle var elimde. Bu iki cümledeki pantolonları birbiriyle kıyaslayacağım. Şimdi diyor ki Ayşe bugün pantolonu terziye vermeyi unutmuş. Pantolonu bir hayli dar gelmiş. Şimdi bak, başına eğer o geliyorsa ifadenin ve cümle anlamlı bir bütün oluşturuyorsa buradaki ı, i'miz yani u, ü'müz ne olacak? Belirtme haleki. Bakalım Ayşe bugün o pantolonu terziye vermeyi unutmuş. Mantıklı geldi mi? Geldi. O zaman o cümleye göre uygun olduğu için buradaki ı'mız ne oldu? Belirtme haleki oldu.
Geldim buraya. Pantolonu bir hayli dar gelmiş. Eğer başına o değil de onun ifadesi gelseydi bu da üçüncü tekil iyelik eki olacaktı. Şimdi mesela o getirsek mantıklı oluyor mu? Önce buna bakalım, kıyaslayarak gidelim. O pantolonu bir hayli dar gelmiş. Oldu mu? Çok olmadı. Onun pantolonu bir hayli dar gelmiş. Oldu mu? İşte şimdi oldu. O yüzden burada onun ifadesi cümleye daha mantıklı bir anlam kattı. Ve buradaki ı aslında zaten neymiş? Üçüncü tekil iyelik kişisi ekiymiş. Demek ki ben belirtme hal ekiyle üçüncü tekil iyelik kişisi ekini karıştırmayacağım. Eğer dediğim gibi bu ikisi arasındaki farklılığı bilmiyorsanız veya yapıyla ilgili problemler varsa video başında göstermiş olduğum bağlantı adresinden yapı konusundan bu eksikleri kapatın. Çünkü yapı net olarak oturmazsa buralar zaten oturmaz demiştim daha önce. Belirtme hal ekini bu şekilde açıklamıştık. Nerede? Tekrar yapı konusunda hatırlamış olduk. Geldik yönelme haline. Yönelme hali cümle içerisinde yöneliş ve yaklaşma anlamı katar. Bu ne demek? Şimdi bir yere yönelme olabilir, bir kişiye yönelme olabilir, bir varlığa yönelme olabilir. Şimdi mesela dedi ki Mehmet kitaba çok iyi bakmış. Bu cümleye baktığın zaman, şimdi Mehmet kitaba çok iyi bakmış. Burada kitap nesne değil mi? Evet. O zaman nesneye bir yöneliş söz konusu ama yönelme yaklaşma çok burada kendini belli etmiyor. Biraz soyut bir yöneliş gibi kalıyor. Kitaba çok iyi bakmış. Yani ona çok iyi bakmış. O zaman kitaba bir yani kitapla Mehmet arasında bir bağ kurmuş mu? Kurmuş. Mehmet'in kitaba yöneldiğinden bahsetmiş. Bu yüzden yönelme hali var diyebiliriz. Aynı zamanda başka bir halimiz olan, yönelme halinde başka bir durumumuz olan kişiye yönelmeye bakalım. Mesela Arzu Sevil'e toka almış. Şimdi burada da bir kişinin başka bir kişiye yönelmesinden bahsediyorum. Arzu Sevil'e yönelmiş. Yani Arzu Sevil'e bir eşya almış. Oradaki odaklandığı varlık kim? Sevil. O zaman yönelme böyle bir anlam katıyor. Yani kişiye yönelme bu. Bu da nesneye yönelme. Bir de yere yönelme olsun. Biz en çok yere yönelmeyi kullanıyoruz. Mesela Suat akşam sinemaya gidecek deseydi, burada da bakın herhangi bir ne var? Herhangi bir yer var. O zaman bir yere yöneliş var. O zaman buradaki bakın sinemaya ifadesi bir yer ismi ve bir yer aslında. Bir yere doğru yaklaşma, bir yere doğru yönelme anlamı katmış. Demek ki yönelme nesneye, kişiye ve yere yönelme diye kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Aslında ne kimlere her dördü için de ortak, yani belirtme, bulunma, yönelme ve ayrılma için ortak sorularımız. Ancak kattığı anlamlar bu şekilde. Biraz daha zihninize somutlaşsın istedim.
Sonrasında bulunma hali, bulunma hali, daha doğrusu hali değil hali. Bulunma haline geldiğimiz zaman bulunma hali de neyde, kimde, nerede sorularının cevabını içerecek. Şimdi neyde? Mesela onda, ama o ne? Bardak. Bardakta biraz su kalmış. Mesela bardakta biraz su kalmış derken işte böyle bir bardağı kastediyor. Bu bardağa bir ne var? Bardağın içinde bulunma. Bak mesela şu su bardağın içinde bulunuyor mu? Bulunuyor. O zaman buradaki suyun bulunma durumunu ifade eden eke ben diyorum ki bulunma hali. Veya deseydim ki kitapta onlarca bilgi var. Şimdi bu yine nesne. Kitapta onlarca bilgi var. Yine bir kitap alıp işte kitabın içine bakabilirsin. Onlarca bilgi var. Barındırma, içinde bulunma, barındırma. Burada katmış olduğu anlam değeri önemli. Katmış olduğu anlam değeri barındırma yani bulunma. Sonrasında bulunma halekinden devam edelim. Kimde? Mesela o kişide bulunma, o kişinin sahip olması falan bu anlamı katıyor. Arzuda birkaç eşyası kalmış. Arzuda bulunuyor mu o eşyalar? Evet, onun için bulunma hali. Veya bir yerde bulunma. Ankara'da veya bulunmama. Ankara'da deniz yok. Bak Ankara'da deniz var mıymış? Yok. Bulunmama. Ama işte bulunmanın olumsuzu şeklinde karşımıza geçiyor. Bulunmama hali diye bir şey olmadığı için. Burada bulunmanın olumsuzu aslında karşımıza çıkıyor. Yani nihayetinde yerde de bulunabilir, kişide de nesnede de bulunabilir. Geldik ayrılma haline. Ayrılma hali bir yerden ayrılma, bir kişiden ayrılma, bir nesnenin içerisinden koparılma, çıkarılma veya bölünme gibi anlamlar taşıyabilir. Şimdi ben bunları öğrencilerime gösterirken veya anlatırken diyorum ki mesela Deniz diye bir sevgilim var. Sen bu denizden ayrıldın. Denizden ayrılırken hangi cümleyi kuruyorsun arkadaşlarına dedikodu yaparken? Kanka ben denizden ayrıldım. Bak şimdi denizden ayrıldım. Tamam. Şimdi denizden ayrıldın. Ayrılırken bak ne kullandın? Den. O zaman denizden derken ne kullandın? Ayrılma hali. Demek ki bak bir ilişkiyi bitirirken de buradaki ayrılmayı kastederken de ayrılma hali kullanılıyor. Kafada en somut böyle kalıyor. Yazalım bunu. Denizden ayrıldım. Buradaki deniz tabii ki özel isim olan deniz. Veya işte diyorsun ki taşınma, oradan başka bir yere gitme anlamı taşıyor. Yazın İstanbul'dan ayrılacağım. İstanbul'un hengamesi ağır gelmiş. İstanbul'dan ayrılacağım. Aslında İzmir falan olsa kalınabilir. Yani işte İstanbul çok kalabalık. İstanbul işte çok böyle insanın yaşadığı kalabalık, hengamenin iç içe olduğu, işte ulaşımın böyle çok çok zor olduğu bir şehir. Ama İzmir olsa kalınır ya. Ben İzmirciyim bence ya. İzmir'e gider kalırım. <laughs> İzmir'de yaşarım yani. İzmir'de yaşanır. Ama işte İzmir'de de ne var? İşte faturalar çok yüksek. O yüzden çok çok sıkıntı olabiliyor. Peki, neyse. İstanbul'dan ayrıl. Ayrıl. Hayırlı uğurlu olsun. Peki, devam. Mesela neyden ayrıldım? Bu neyden sorusu biraz gıcık bir soru. Yani çok böyle anlamı çıkartamıyorsun. Nasıl? Diyorsun ki pantolondan düşen bir çakmaktı. Şu an anlamsız bir cümle oldu farkındayım ama o ayrılma anlamını net bir şekilde verecek. Pantolondan düşen bir çakmaktı. Şimdi bunu biraz somut düşünmek lazım. Bir pantolon var. Bir çakmak var. Çakmak pantolonun cebinde ve düşüyor. Bak şimdi. Cepten çıkmış ve düşüyor. O zaman mantık olarak çakmak pantolondan ayrıldı mı? Ayrıldı. O zaman ayrılma hali. Bu böyle. Ha, bu somuttu. Bir de bunun soyut versiyonu var. Mesela diyorsun ki sınava çıkmış sorulardan çalışacağım. Mesela burada hani fiziksel bir ayrılış söz konusu değil. Çıkmış bir soru var. Bundan ayrıldı, aldı, zihnime attı, yerleşti, ayrılma oldu. Olmuyor. Yok, öyle bir şey değil. Burada da nasıl bir ayrılma var? Biraz da soyut bir ayrılma var. Yani sınava çıkmış sorulardan çalışacağım. Oradaki dan ayrılma haleki evet ama ayrılma haleki oraya şöyle bir anlam katıyor. Kaynak olarak onu kullanacağım. Dendan yani kaynak, menba. Kaynak olarak kullanıyorum ben bunu. Onun için çıkmış sorulardan soru senin zihninden çekip buharlaşıp beynine girmiyor. Öyle bir ayrılma söz konusu değil. Evet, bu dersimizde de ismin hallerinden, ismin hallerinin cümle ögesiyle olan bağlantısından ve örnekler üzerinden haller nasıl karşımıza çıkabilir buna baktık. Hal eklerinin tamamı isme geliyor. Bunu zaten biliyoruz. Dediğim gibi bir sıkıntı yaşarsanız işte o sözcükte yapı videosundan bunları, daha doğrusu videolarından bunu halletmeye çalışın. Bu dersimiz de bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.